Merhaba, Teknik Destek serisinin bu videosunda sizlere FortiAnalyzer'dan kısa bir örnek vermeye çalışacağım. Buradaki sorunumuz şu, şikayet şu: FortiAnalyzer üzerine logların sağlıklı şekilde geldiğini görüyoruz. Log alabildiğini görüyoruz. Bunları Fortinet üzerinden de sniff ederek tespit edebiliyoruz. Fakat rapor çektiğimizde cihazdan raporlar tamamen boş geliyor. Herhangi bir içerik gelmiyor raporlarda. Bu durumda yapmanız gereken ilk işlem sistem database'ini rebuild etmektir. Bu işlem herhangi bir veri kaybına neden olmayacaktır ama dikkatli olmakta fayda var. Ya da bunu kendi başınıza yapmak istemiyorsanız, teyit almak istiyorsanız sorununuzla birlikte Global Support'a ticket açabilirsiniz. Ticket'ın nasıl açıldığına dair videonun linkini aşağıda tekrar paylaşacağım. Ama bu işlemi tek başınıza yapmak istiyorsanız cihaza bir şekilde SSH ile ulaşmanız gerek ya da kendi interface'i üzerindeki SSH konsolu açabilirsiniz. Burada execute SQL database'e geldiğinizde local, query dataset, query generic gibi ya da report gibi farklı seçenekler görüyorsunuz. Biz SQL local rebuild database diyerek işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bu komut setine girdiğinizde bakalım devamı var mıymış? Herhangi bir devamı yok ve enter yaparak devam etmemizi istiyor. Enter dediğimizde bize bir uyarı ekranı getiriyor. Bu işlem loglarınızı silip database'i tekrar remove şey yapacak, rebuild edecek diye. Burada dediğim gibi herhangi bir veri kaybı yaşanmamakta ama yine de dikkatli olması açısından cihazın snapshot'ını almak ya da Global Support'tan teknik destek almak kaydıyla ilerleyebilirsiniz. Buraya yes dediğinizde cihazınızı tekrar reboot edecek. Reboot ettikten sonra da cihaz tekrar açılacak ve açıldığında şunu görüyor olacaksınız. İlk işlemimizi şöyle gösterelim. Sağ taraftaki CLI komutlarını girdiğinizde yes seçeneğini seçtiğinizde cihazınız reboot olacak. Cihaz reboot olduktan sonra açıldığında ise üst ekranda ok işaretinin olduğu yerde database'inizin rebuilding işlemini takip edebileceğiniz bir sütun gelecek. Bu sütun işlemini bitirdikten sonra database'iniz rebuild olduktan sonra tekrar rapor çekmeye çalışıp sorunun giderip giderilmediğini görebilirsiniz. Eğer rebuild edildiği halde sorun hala devam ediyorsa bu noktada yine gerekli dosyalarla cihazınızın seri numarasıyla birlikte Global Support'a teknik destek almak için başvurmanızda fayda var. Bu konuda da anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.